4、3、2。
Çin Ulusal Uzay İdaresi tarafından yapılan açıklamaya göre Chang'e 6, Çin'in güneyindeki Wenchang Uzay Aracı Fırlatma Merkezi'nden Ay yolculuğuna başladı. Chang'e 6 uzay aracı, bir yörünge aracı, bir iniş aracı, bir kalkış aracı ve bir dönüş aracından oluşuyor. Ay keşif aracı, Ay'ın bilinmeyen uzak tarafından örnekler toplamak ve dünyaya getirmek amacıyla fırlatıldı. Ay'ın uzak tarafındaki Güney Kutbu Aitken Havzası'nda bulunan Apollo Havzası, misyonun birinci hedefli iniş bölgesi olarak seçildi. Chang'e 6'nın misyonu için uluslararası işbirliği başlatıldı. Avrupa Uzay Ajansı, Fransa, İtalya ve Pakistan'dan birer donanım Chang'e 6'nın Ay'daki bilimsel araştırmalarına katılacak. Chang'e 6'nın fırlatılışına Pakistan, Fransa ve İtalya'da dahil olmak üzere 12 ülkenin uzay kurumu, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Uzay Ajansı dahil uluslararası örgütlerden toplam 50 kişi tanıklık etti. Chang'e 6'nın Ay keşif misyonu yaklaşık 53 gün sürecek. Chang'e 6 Ay keşif aracının başarıyla fırlatılmasının ardından yörüngedeki aktarım uyduları Chang'e 4 ve Chang'e 6 Ay keşif araçlarıyla dünya arasındaki veri aktarımını kolaylaştırmak için iletişim hizmetlerine başladı. Chang'e 6 misyonu, Çin'in 2019'da Ay'ın uzak tarafına gönderdiği Chang'e 4'ten sonra Ay'ın uzak tarafına yaptığı ikinci görev. Çin 20 Mart'ta Queqiao 2 adlı aktarım uydusunu fırlatmıştı. Uydu Ay'ın uzak tarafındaki Chang'e 4 ve o zaman yerde olan Chang'e 6 arasındaki iletişim testini tamamladı. Chang'e 6'nın Ay'ın uzak tarafına inmesinde Queqiao 2 hayati bir rol oynadı. Queqiao 2 aktarım uydusu şu an Ay çevresindeki büyük bir eliptik yörüngede bulunuyor ve bu da daha verimli veri aktarımı ve Ay'ın uzak tarafındaki Ay keşif aracıyla uzun vadeli etkili iletişimi sağlayabiliyor. İletişimi daha sorunsuz hale getirmek için mühendisler Chang'e 6'ya özel bir anten de kurdu. Diğer yandan Tianlian sistemindeki iki aktarım uydusu daha Chang'e 6 misyonunun bir kısmına destek verecek.